Bereketli topraklarıyla Anadolu'nun can suyu, Niğde. Şehir medeniyettir diyerek çıktığımız millete hizmet yolunda ortaya koyduğumuz çalışmalarla her bir şehrimizi büyütmeye ve geliştirmeye gayret ettik. Büyük bir azim ve özenle ulaşım, sağlık, eğitim ve barınma başta olmak üzere Niğde'ye her alanda yeni yatırımlar yaparak şehrimizi Türkiye Yüzyılı'na hazırladık. Bu kapsamda Niğde'de hemşehrilerimize güçlü ve donanımlı belediyecilik hizmeti sunabilmek için Niğde Belediye binasını yeniledik. Yol, üst geçit, alt geçit ve kavşak çalışmalarıyla şehir içi ulaşımını rahatlattık. Ankara-Niğde otoyolunu yaparak Niğde'mize Anadolu'nun geçiş noktası kimliğini kazandırdık. Niğde Üniversitesi'nin kapasitesini artırmak için çalışmalar yaptık ve ahde vefanın gereği olarak üniversiteye kahraman şehidimiz Ömer Halisdemir'in adını verdik. Anaokulundan liseye kadar her kademede yeni ve tam donanımlı okullar inşa ederek Niğde'nin eğitim öğretim altyapısını yeniledik. TOKİ konutlarını inşa ettik ve üniversite öğrencilerimizin konforlu ve güvenli şekilde konaklamaları için KYK yurtları yaptık. Valilik binası ve 112 acil servis merkezi başta olmak üzere birçok yeni kamu binasını hizmete açtık. Çok amaçlı spor salonu, yüzme havuzu ve spor kompleksiyle sportif faaliyet alanlarını genişlettik. Millet Bahçesi ve Gençlik Merkezi ile şehrin sosyal donatı alanlarını ve kültürel faaliyet merkezlerini büyüttük. Türkiye Yüzyılı'nda Niğde'yi geliştirmeye ve Niğdelilere hizmet etmeye devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.